Mentali soğuk tutmak için ne yapmalısın? Kafaya takma oğlum, oyun oynuyorsun. Eğlenmek için girdin, işinden okulundan geldin. Ne yapıyorsan artık. iki yüz saat keyifli vakit geçirmek istiyorsun. Niye kafana takıp sinir olacaksın ki? Yani ne olabilir ki, anladın mı?
Hold our ground.
Oyun oynuyorsun.
Attack them and then.
otuz dakika sonra bir daha bu insanların hiçbirini görmeyeceksin. Yani asla görmeyeceksin. Yoklar artık onlar otuz dakika sonra. O yüzden çok kafaya takmaman lazım.
Survival means
Mesela bunu bırakmaları worth olurdu. Rammus bunu bırakmamış. O yüzden kafanıza takmayın. Valo'da da aynı şekil.
fight hard.
Oyna ve geç. Bir daha asla görmeyeceksin bile bu adamlar. Yani adam İspanya'nın, İtalya'nın bir köşesinde girmiş. Ben Kütahya'dan girdim. Bir daha denk gelemeyiz yani dünyada. Mümkün değil, anladın mı? Heh.
Void rule number one. Don't die.
O yüzden next. Kafaya takmayın. Değmez.
Everyone, watch your coin purses. Don't make me put my goggles on. They're decorative.
Ezreal lane'lerini de severim. Okey. Free bir bitkinlik aldık. Level ikide bize kill yolu göründü. Çok güzel hook.
Yes.
Ezreal'ın da flash gitti. Oh, vur oğlum yana. Böyle Nautilus'un yalandan bir hook'una bakacağız yine. Wave'i pushlayacağım. Dive atabiliriz çünkü. Dive bizim için sıkıntı değil.
This is my purpose. Learn from me.
Viego gelecek dediler. Ne güzel yedik Q'sunu he. yedi yirmi Ezreal flash.
This place is beautiful. I'm going to save it.
Tamam.
An ally has been slain.
Lütfen. Hayattayım. Ben senden niye korkuyorum lan? Yuumi olduğun aklıma geldi.
Just for you.
<laughs> Harbi çok korktum.
Do better next time, Kai.
Lolita Enerji hoş geldin. Üçüncü ayın kutlu olsun. Korkuttu ya. Kedi.
Forgiveness is hard.
Ezreal'ı geliyor. İçeceğim potu, ben kalıyorum bu arada. Ne olabilir ki?
An enemy has been slain.
Yuumi de biraz aynen. Lan ben ne yapıyorum Yuumi ile adamı kovalıyorum dedi.
I was spared to
Tamam, bizlik bir şey yok. Map'ten çok ses geliyor ama. Oo, bu bayıltır beni. Tamam, bana müsaade. Kaçayım ben.
That's enough for the moment.
Bu çalıya da içine doğup da şuraya E, şuraya W Q atmazsın diye düşünüyorum.
I will make a difference here.
O çaktırma da.
An enemy has been slain.
Yani. Tamamlayayım yani. Nautilus bağırıyor. Dikkat, çalıda biri olabilir. Hani bence çalıda dikkat.
Feed the beast.
Böyle durumlarda soğukkanlı olacaksın. Çaktırmayacaksın. A D C'nin gitmiş gibi böyle yürüyeceksin, anladın mı? Aa, A D C'nin base attı. Hadi ben de geri çekileyim. Yiyorlar abi.
An ally has been slain.
Evet.
Let go of the anger. Does not serve.
I got this diyor Ezreal. Bende diyor bu oyun. Bakalım. Onda mı? Çok güzel atıyor bu Q'larını ya. Yiyesim geliyor. İçeceğim. İki pot da içeceğim. Şimdi bizim adamın Ignite'ı var. Yuumi'nin canı bir arkadaşlar, unutmayın. Yani bonus Ezreal'ın yanına. Ve bende arındır var.
This world is changing. We decide instead.
Arındırı bitkinliğe, tutuştura basarız. Yuumi base'liyor artık. Ezreal dive'lanabilir o zaman.
This skin is fashioned for survival and honed by instinct.
Yuumi tamamlarsa. Tamamladı.
Niye Nautilus tanklamıyor da bende çıktı mesela?
It's fight or flight. Hunt now, do not run.
Adam hook attı o kadar. Demek ki range'de değilmiş. Ezreal base'liyor. Barikat. Leziz.
Exploit their mistakes. I need to gather my strength.
Artık base zamanı. Atacağız. Yardım da ettik. Şu an Rammus Waylander'e helal olsun dedi. Adam dedi bak.
Good day for a hunt.
Base atabilirdi, geldi bize yardım etti. Ben de bir ona mı yardım etsem, bota gitsem dedi şu an Rammus. Bu iyiliklerinizi jungle'lar not alır arkadaşlar. Bunları yazarlar. Bak derler.
An enemy has been slain.
Bu bana yardımcı oluyor. Ben de buna yardımcı olayım. Şimdi of, farm'a bak.
I can make a difference. Shut down. You have slain an enemy.
Bunu da alalım.
I am not afraid.
Adamsın Rammus.
Double kill.
Bak kahraman Rammus. Hem shutdown'unu Yuumi'ye verdi. İnanılmaz Word. Ezreal'ın flash'ı aldı. Büyüleri aldı. Bana da iki kill bıraktı adam abi. Bana da iki kill bıraktı ya.
A moving target lives longer.
Canım jungle'ım. Viego botmuş. Ne yapıyorsun oğlum sen? Çılgın. Ben barikatı isterim mi?
I return stronger than I left.
İstemeyeyim. Çık diyor adam. Çık diyor.
I'll be back for more.
Twitch'ten bildirim gelmiyor. Geliyor arkadaşlar. Twitch'ten de bildirim geliyor. Bildirim işini artık bu yıl ben inanmayı bıraktım. YouTube'dan da geliyor.
The monsters are coming.
Paşalar gibi geliyor.
We'll be ready.
Her yerden bildirim geliyor.
I'll make sure of it.
Bildirim gelmiyor diyorsanız bir açın kapatın, kendinizi bir kontrol edin. Gidiyor bildirim abi. Herkese gidiyor yani. Eminim artık. Stack Armor aynen öyle, beş A D'ler.
I like it here. I just might stay.
Rampage.
Ona ölmeyelim.
I came for the hunt, but I'll stay for the fruit.
An enemy has been slain.
Man.
Unstoppable.
Unstoppable. Rammus gurur duy. Senin eserin. Ve Nautilus. Nautilus çok iyi oynuyor bu arada.
Ally has been slain.
Survival is an instinct we all have.
Bu oyun tahsiller kasmam. Aa bak abi Rammus düştü, Ejder'e yardım ettik. Adam jungle düşürdüm ya. Harbi jungle düşürdüm.
Double kill.
İnanılmaz bir olay. <laughs>
An enemy has been slain.
Harbi jungle düşürdük galiba.
Now, stand firm, strike hard.
Ya bak bir yardımınızı unutmazlar arkadaşlar. Böyle Rammus gibi hiç vurmayan jungle'ları sevin. Onlara yardımcı olun. Onlar da size yardımcı olsun.
I came back for the others who could not. That's enough for the moment. The hunt will resume.
Şöyle yapalım. Şaka mısın? Oğlum dalga mı geçiyorsun benimle?
See any enemy? I'm hunting.
Yüz diyor geliştirmedi ya. Ayakkabı alamadım. Aa, manyaklar. Yola çıkıyorum.
<sighs> A cool breeze.
Dalga mı geçiyorsun canim?
Reminds me of home.
Şu an jungle'ları gelse de duracağımız... Bak bak bak. Adam geliyor. Kral geliyor kral. Krallar geliyor.
An enemy has been slain.
Home.
Legendary.
Niye ben ama? <gasps> Yani. Ezreal Reis'ine dikkat.
Pursuit hunts in the manner I choose.
Your team has destroyed a turret.
Ölmeyiz gibi de.
Oğlum. Bir ö- Ekranım şöyle bir gri olur gibi oldu, olmadı.
Killing spree.
Hemen geri düzeldi. Şimdi şöyle yapalım artık.
Stay alert.
Ayakkabı lazım.
Stay aggressive.
Ama Navori bitiyor mu ya? Bitmiyor. Ayakkabı alalım biz. Bir de uzun kılıç alalım. Hayalet dansçı yaparız. Nereye geçsek? Bota mı yine? Rammus botta uyuyor şu anda.
Anger is useless to me. A wound that will only continue to fester.
Bak adam bedavayı gördü, ayrılmıyor. Burada yaşıyor artık. Yaşamaya başladı. Bak yine burada aslan parçası ama bu sefer ultim yok kral. Gelemem sana yardıma. Koştuk. İlk üç farma şöyle bir.
Hold our ground. Attack them in layers.
Şu an ekstra denemeler lazım. Aa bu ne yapıyor lan burada? Tek başına deyip. Bir de böyle atayım.
Marked by
Hani bak ayağınızı denk alın. Hesabı. Yoldayım.
this second skin gave me a second life. I will not be
Ee, yoldayım hala ben. Eee Viego.
An enemy
Oğlum adam öldü, ulti atamadım.
shut down.
Nautilus adamı kesti.
In a lab, Jake. For that matter.
E, ne olacak burası? Bence çıkın. Onu al çık.
It's fun, because he died right on the border of my land.
Bir de Kled nereden çıktı? Birden belirdi gibi böyle. Kled'i göremedim. Tak diye belirdi. Dur bakalım. Red'i alalım mı? O red çok güzel duruyor. Rammus salar ya. Rammus kral der ki al der. Tüm ormanım senin olsun. Da Kled pusuyor olabilir. Yo. Bakmamış bile.
Survival means never to boldness.
Tamam. Gelebilirim. Jayce sen burayı bize salıp git abim. Sen bir üstün. Sen buraları sal biz bakalım. İyi bir deneme yalandan. Viego var buralarda.
Void rule number one. Don't die.
Rammus Başkan buraya yardım istiyor. Koşarız ama yol biraz uzun. Burada şu an daha çıkmadı. Daha çıkmadı bak, base atıyor. Oğlum adam burada.
Exploit.
Hala burada.
Ya ben dedim ama. Ben dedim adam burada dedim. Dinletemedim. Alalım artık kuleyi. Geldik o kadar. Viego da bir şeyler deniyor.
You have slain an enemy.
Abi ben bu takımı çok sevdim. Ben bu takımı çok sevdim. Bunlara A D C oynamak çok kolay.
Your team has destroyed a turret.
That's just the start.
Gerçekten bunlara sabaha kadar A D C oynayabilirim.
Learn from me.
Your team has destroyed a turret.
Sadece yapman gerekeni yapıyorsun. Ekstra bir şey yapmana gerek yok. En sevdiğim, en sevdiğim. Son oyuna yakışır. Harbi mükemmeller ya.
This place is beautiful. I'm going to save it.
Deliye bak deliye. Salmıyor ya insanlara. İnsanlar rahat bırakmıyor ya.
The hunt will resume.
Bak biri flash'ı alıyor, diğeri flash'ı yazıyor. Bak oğlum bak. Yapmayın lan.
It's hard.
Your turret has been destroyed.
Harbi işi bilen adamlar ya. İşi çok temiz biliyorlar. Ejder var. Hadi ejder oynayalım. Sabaha kadar bunların A D C'si olabilirim. Şimdi... Sıkıntı yok. Sıkıntı yok. Sıkıntı yok. Hey Viego.
You have slain an enemy.
Tamam. Vay dedi, öldü lan adam. Vay. Karakter oyuncuya söylendi herhalde. Ne yapıyorsun?
Your team has destroyed a turret.
Arkadaşlar kötü bir yerde kaldım da kedi var burada.
Spree. Killing spree. Killing spree.
Ee,
Shut down.
ölmedim, ölmedim, ölmedim işte, ölmedim işte.
Killing spree. Your team has destroyed a turret.
Mükemmelsiniz.
Gerçekten mükemmelsiniz ya.
Danger is real. Fear is an illusion.
Bak Riot desin sana full bunları vereceğiz. Kapatma yayını. Günde on saat yayarım. Oyunu daha keyifli hale getiriyorlar ya. LoL şu an mükemmel ya. Bak bitkiyi kıramadım sevinçten yani. Düşün o kadar iyi oyun.
I will not fear.
Arındır'ı Pantheon'a bekletiyorum böyle şov yapayım diye de Pantheon'la da denk gelemiyoruz ki. Bir çıkışımızı ayarlıyorum yanlış anlaşılmasın. Pantheon oyundan mı çıktı acaba? Hiç görmüyorum onu.
Fear albeit real.
Bottaymış. Pantheon böyle bir double atsın. Ben arındır basayım. Güzel basayım ama fail olmayayım. Onu istiyoruz yani.
Your team has destroyed a turret.
I'll be
Lan nereye gidiyorsunuz?
These skin is
Dur bakalım.
Rampage. Rampage.
Ama olmadı.
Enemy has been slain.
Sup gap. Vallahi jungle gap, sup gap, takım gap.
Your team has destroyed an inhibitor.
Gap yani hani.
Only now I do not run.
Tamam çok da takım gap değilmiş. Aa benim canım az.
Your team has destroyed a turret.
Oğlum bak bir kule iti daha tanklarsam
Joyful mistakes.
nasıl geliyor Viego'nun gelişe bak. Bence de oynanır.
Good day for a hunt.
An enemy has been slain.
Arındır'ı bastık da böyle bir senaryo hayal etmiyordum ben.
Kill.
Şimdi ne lazım ki bize bu? Hiçbir şey lazım değil bu arada hani. Kazandık şu an, anladın mı? Sadece gidip vurup bitireceğiz. Tamam mı? Sürede ben alayım mı? Ben iyi bir insanım. Sen de bir iyisin. Yani çok kral bir insansın. Bence bunu ben almalıyım. Galiba abartma dedi. Ama otoyu ben atıyorum ya hani.
Alsın lan. Alsın oğlum, bu adam red almayacak da ben mi alacağım ya? Alsın, tüm redler bunun olsun. Deyip kuşlarını alıyoruz adamın hemen arkadaşlar tabii ki. Yani kimse kusura bakmasın. Birini seçecek. O orman alınacak. Hadi ben gidiyorum dayı. Ulti atmam sana ya.
You have slain an enemy.
Ultim dursun.
A moving target lives longer.
Tamam. Artık bitirişe gidiyoruz adım adım.
Your team has destroyed a turret.
Vallahi keyifliydi ya. Bayağı keyifliydi.
Your team has destroyed a turret. Your team has destroyed an inhibitor.
I was stronger than I look.
An enemy has
Aman aman base'e girmeyelim. Oğlum in lan şunu attan artık manyak. Ne bu böyle arkadaşlar, ata binip duruyor.
Your team has destroyed a turret.
I
You have slain an enemy.
<laughs> Base'de Kled deneyimi biraz garip de.
Shut down.
Cici.
Double kill. Victory!
Güzeldi güzeldi güzeldi.